Herkese kucak dolusu sevgiler, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu benim yeni kanalım. Desteklemeyi, abone olmayı, sevdiklerinize paylaşmayı, yeni videolardan haberdar olmak için zil butonuna basmayı unutmayın. Bugünkü konumuz topuk çatlakları. Topuk çatlakların sebepleri topuklarınızın iyi bakamamanız, vücudunuzun ağırlığı ve kuruyan e, topukların vücut ağırlığınızla birlikte yarılması, çatlaması, üzerindeki o derinin de sürekli yırtılması, o derinin de üzerinde kalmasına da nasır denir. Öncelikle tedavi amaçlı olmak için e, mutlaka o ponsa taşı dediğiniz veya topuk rendesi dediğiniz şeyden mutlaka kullanmalısınız. Onu nasıl kullanmalısınız? Ben genelde e, banyo sonrası öneriyorum topuk üzerindeki ölü deriyi kaldırmak için veya siz eğer ki banyoda yapmak istemiyorsanız ılık suyu leğeninize alın. Daha sonra ayaklarınızı içerisinde bekletin ve ara ara da topuk rendesi veya ponsa taşıyla o ayaklarınız üzerindeki deriyi mutlaka önce bir kaldırın. Ölü derinin kaldırılmasının sebebi ise uygulayacağınız kremler, losyonlar, yağlar ve tedaviler asla o ölü deriyi geçip gerçek derinize ya da yaralarınıza ulaşması mümkün değil. Onun için öncelikle onu kaldırmanız gerekiyor. Daha sonra da kullanman, kullanmanız gereken losyonu sabah akşam olmak üzere günde iki defa düzenli olarak kullandığınız zaman iki üç haftanın sonunda tamamen topuklarınızın iyileştiğini, yaraların iyileştiğini ve derisinin daha esnek olduğunu göreceksiniz. Ayrıca da fazla kilonuz varsa ideal kilonuza düşmeniz çok önemli.
Katı Hindistan cevizi yağı cilde çok uyumlu olduğu için kullanıyorum. Eğer ki elinizde yoksa siz vazelinle de yapabilirsiniz. Şöyle bir çay kaşığı kadar katı Hindistan cevizimi alıyorum. Bir çay kaşığı kadar da kayısı yağı. Kayısı yağı da aynı şekilde harika bir onarıcı, cilt nemlendirici ve çatlakları önleyici bir yağ. Bunu da kullanacağım. Bir çay kaşığı da zeytinyağımı kullanıp karışımımı tamamlayacağım. Bunu nasıl kullanıyorsun? Banyo sonrası e, ponsa taşıyla yumuşatıp ölü derilerini kaldırdığınız topuklarınıza bu şekilde nemliyken fazla suyunu alın. Çok fazla kurumasına izin vermeden çok az alın. Topukları zaten çok yoğun bir krem. Topuklarınıza masaj yapın.